Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya.
Evet, otobüs terminaline geldik. Şimdi bu otobüslerden biriyle La Paz'a doğru uzun bir yolculuk var. Hello. Buenos dias amigos. Badicim günaydın ya.
Evim dünyadır dünya.
Şu an dört bin iki yüz on ve yükseliyor.
Şimdi tura çıkıyoruz. Aman Allah'ım. Rekora doğru.
Okay.
Are you kidding me? Hiçbir şey görünmez. Aman Allah'ım. Bir daha söyle.
Kaç yılda?
Kaç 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 kişi öldü?
Yolda daha önce ölen turist sayısı on dört olması lazım.
Gonna have two kinds of protector pads. The big ones are gonna be for your knees. The small ones are gonna be for your elbows. You're gonna find also a pair of gloves and the clothes that we're gonna use the whole tour.
Ne varmış burada? Koruyucu kıyafetler. Düşersek ölmeyelim diye.
Ya da tek parça halde ölün diye.
Ya da tek parça kemikleriniz dağılmasın sağa sola. Parça toplamasınlar diye. Bir de ondan uğraşmasınlar.
What does it mean, despacito? Slow down. Nice.
Despacito.
Number two, speed up. Three, stop. And signal number four, my favorite one. We fucking did it. Okay, chicas. Perfecto. Three, two, one, survivors!
Seven kilometers done.
No, let's go. Let's hands on the handlebar. Next stop will be in ten minutes, chicos. Get on your bicycles. We are gonna continue now.
Vámonos! Kuku kuku! Durma durma durma! Durma durma! Yanlış tuttum.
Gir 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 ha. <laughs> Oğlum düş.
Can you feel proud?
Tuttu mu?
Nice, that is the way. One more, looking at the camera. Thank you very much.
Bana GoPro var.
Manyak oğlum bu.
Abi ne güzel bir yerdeyiz ya.
Nerede dünkü Bolivya, nerede bugünkü Bolivya?
Sonuna yatıyorum.
It was massive as well.
This is a graveyard, yeah?
But with this is
Somebody died here.
Yani Israel'in onun.
exactly Hebrew.
Baksana İbraniceyiz.
It is Hebrew, yeah. So in that place where you can see the black cross pretty much in front of us, we had a bus full of people, over forty people, pretty much everyone from Israel fell down the cliff around one hundred
Yes.
Here?
fifty meters exactly.
Aman Allah'ım.
When?
Ha.
And I mean, the problem was when the, when the cross is over
Ne oldun sen? Aa. Daha yeni başlıyoruz, hadi kalk. Bugün de ölmedik. İşte geliyor. Süper kahraman. Şov yap Deniz, şov yap. Vay. Hadi Tolga. Aman Allah'ım Tolga üstümüze.
Yaşa Özcan vallahi. Tozu dumana kattı.
Bak bak deyip bunu mu yaptın?
Evim dünyadır dünya.
Hola, ¿cómo estás?
Muy bien, merhaba İstanbul.
Muy bien. ¿De dónde nos visitas? Eh, ¿Cómo sería? Where are? ¿Cómo es? ¿De dónde?
Türkiye, Türkiye, İstanbul.
¿Dónde? Estambul. Oh, yo quiero, yo quiero conocer Estambul.
Si. Si.
Sí, muy bonito.
Besos.
Chao, cuídense.
Ciao, bye bye.
Nos vemos.
<laughs> Bye bye.
Chao, viva Estambul, viva Turquía.
Bye bye.
Chao, chao. Nos vemos.
Her yorgun günün sonunda bir bardak koka çayı. Her derde deva, bütün enerjinizi fulletin. Alışırsanız bırakamazsınız.
Değil mi Cadılar Pazarı?
Müzik dükkanı ararken Cadılar Marketi bulduk. Bak ama ölücinin e, lamalar, büyülü büyülü bir sürü tılsımlı şeyler. Çekiyor musun?
Bak ya baksana şurada. Bak görüyor musun?
O nedir be?
Bak içeri bak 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 içeri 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 içeri.
Aman. Boş verin gitar gitarı, çok acayip şeyler dönüyor burada. Gelin girelim.
İçeri gir içeri.
Büyülü büyülü bir sürü. Abi bilmem, gel bir göz atalım ya.
Baksana içeride bir sürü şey.
Ne alsak buradan?
Şey var mı?
Witch Market ha?
Aynen. Ya yanında bizi davet başka
Allah Allah.
Lama cenmişler.
Şu demir tüp sümükten alsak mı acaba? Cuesta es?
Esta se llama.
Aman Allah'ım. Bunlar ne ya? Acayip acayip dualar, ritüeller. Çok acayip.
Kurbağa falan var mı acaba?
Evet. Bolivya'ya özgü bir kültür, Witch Market dedikleri cadı marketi. Çok ilginç şeyler var içeride. Neler var mesela?
Ya mesela tüm dükkanlarda bak e, lama ceninleri, lama fetüsleri görüyoruz. Bak şurada, şurada. Hakikaten çok enteresan.
Başka içeride böyle ilginç, enteresan neler var? Köpek dili var.
Kurutulmuş kurbağa var mesela.
Kurutulmuş kurbağa var. Başka? Tozlar, losyonlar, bir sürü değişik çeşitli bitkiler, garip garip.
Ya bu şey çok enteresan. Hakikaten bu caddeye gelip de dükkanlarda bunları görmek çok garip bir durum bu arada. Yani şeyi de söylemek lazım. Bunları nasıl kullanıyor Bolivyalılar? Bu ceninleri özellikle e, yemiyorlar. Öyle bir şey yok. Bunlar genelde ölü doğmuş yavrular. Özellikle öldürülmüyor yani.
Evet. Aynen.
Yerlilerin e, Pachamama dediği e, Mother Earth. Yani doğa ana.
Doğana. Doğana'ya sundukları adak gibi bir şey daha doğrusu.
Aynen.
Ve şekerle bu gördüğünüz cenleri evde yakıyorlar. Değişik ritüelleri var tabii ki, duaları var. Ee, eve bereket gelmesi için, evin kötü ruhlardan arınması için bir sürü de ritüelleri, duaları var. Daha başka bir sürü neler var Allah bilir tabii.
Ya şey çok enteresan. Onu görünce çok çok ilginç. Bu markete gelip cadı kiralayabiliyorsunuz. O çok garip. Mesela diyelim eski sevgilinizle buluşmak istiyorsunuz. Geri, geri gelmesini istiyorsunuz. Ya da iyi bir kariyer istiyorsunuz mesela. Cadı kiralıyorsun. <laughs> Oradan müthiş bir şey.
Deniz, annen götürelim bir şey. Lama cenini annen götürelim, yaksın bir evde.
Lama fetüsü.
Sokmasın beni evden içeri. Beni eve sokmaz eve, evden içeri. Lamayı da sokmaz.
Oğlum, oğlum bu ne?
Bak Doğan'a adak atacak.
<laughs>
Şekerden yakacakmışsın evin içerisinde, annene söyle.
Topla fırlatır babam beni, topla.
Anne doğa, doğa ne atacak?
Gezerim gezegeni kepçe kazan benim. Evim dünyadır dünya. Bir kamera bir gitar başka türlü macera. Yuvam dünyadır dünya. Görülmeyen yerleri, duyulmayan sesleri, selam veren elleri tutmaya geldim. Sarışını esmeri, kumral beyaz tenleri, telleri gönülleri çalmaya geldim. Fark etmez yer, yatak taşta bile uyurum. Evim dünyadır dünya. İstemem harita, ben yolumu bulurum. Yuvam dünyadır dünya. Çocukların sesleri, şeker dolu cepleri, gökkuşağı renkleri saymaya geldim. Çelebi'nin defteri, rotasında yelkeni, kesilmesin meltemi uçmaya geldim. Oh, Evim dünyadır dünya. Oh, Dünyadır dünya.